Sabriye Hanım da dün öyleydi ya, bize bağıra bağıra yüksek yüksek kafamıza çarpa çarpa.
Kafamıza tabaklar çarptı.
Demek ki oraya geçenler böyle mi oluyor acaba?
Demek ki.
Sen dün çok gergindin. Hep de böyle misindir?
Evet. Aslında evet.
Tak tak o şeyler.
Sinirlendiğim zaman evet
Yorum
Ha.
öyle oluyor.
yapmaktan ürktük. Evet. Kafamıza tabak gelebilir diye.
Vallahi hiç ürkmedim ben. Ne düşündüysem de söyledim.
Ben şahsen ürktüm.
Ne ürkeceğim? En fazla ne olabilir ki?
Kumsal çatır çatır.
Yorumlarım tabak yeriz kafamıza, gördünüz.
Yok canım estağfurullah hani öyle bir şey yapmazdı asla.
Yedik yedik, onu da yedik.
Öyle bir şey yapmadım aslında.
Ama bir içinden geçti sanki.
Tabii.
Oradan şöyle.
Hayır hayır, şimdi tabağa tak
Bak.
İşte.
koy. Pardon.
Hissiyatı anladım ben.
Sonra tak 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 tak. Ay dedim, ne oluyor bu kadına?
Oradan bir şöyle bir.
Siz beğenmemeye gelmişsiniz, beğenmemeye diye böyle.
Size bu çok.
Size bu çok.
Ha tabii tabii, onlar da var.
Size acaba bunu yiyecek misiniz hiç bir daha? Asla bence.
Nerede yiyecekler?
Nerede yiyecekler?
Annesi Hataylı.
Oo, annesi haklı.
Ben yiyorum, en güzellerini yiyorum.
Nerede yiyecek?
En lezzetlileri.
Kumsal Hanım
Nefes.
Göreceğiz.
evde yemek yapıyor musunuz?
Tabii ki yapıyorum.
Hiç inandırıcı değil bu.
6 yaşında kızım var.
Gezmekten, dolaşmaktan yemek yiyor mu acaba?
İster inanın, ister...
Kendini çekmekten, kendine vakit ayırmaktan.
Aa! Aa!
Makyajlar, süsler.
Acaba makyajdan, süsten, püsten, gezip dolaşmaktan acaba?
Ama işte bu değil midir olay? Hem makyaj yapmak, hem bakım, hem de yemek yapabilmek.
İşte o
İnşallah hepsini bir arada yapan da var.
Olay bu.
marifetlerinizi yani en sonunda ben hep izlediğim için görüyorum, en son böyle dökülüyorlar.
Evet.
Böyle dökülüyorlar böyle.
Ya ama
Dökülüyor mu?
Böyle övenler kendilerini böyle çok özgüvenli, ben görüyorum onu.
Ben kendimi övmüyorum. Kendimi burada size ifade etmeye çalışıyorum.
Ben Kumsal...
Eleştiriyorsunuz, cevabını veriyorum. Soru soruyorsunuz, size tenezzül edip cevap veriyorum farkındaysanız.
Bir de tenezzül etmeyin.
Kumsal Hanım gerçekten bir silseniz.
Tenezzül edip cevap da vermeyin.
Ay siler misin tatlım? Gel sana
Ay ben, ay
neyi
dert oldu.
hayır.
silecek ya?
Gel gel. Rujuma taktı.
Ben sizin için diyorum.
Üstünü mü diyorlar?
Ya bir tık
Bilmiyorum ki neresini
Bırak söylesin,
fazla
dedi.
özellikle yapmış.
demek ki evet.
Ay gel sil.
Ben hayatta teşekkür ediyorum.
Ay sen orada sana dert oldu.
Ben sizin için diyorum.
Reşit'in yaptığı yemekleri de tadamayacak.
Hayır Nur Hanım şunu mu demek
Ben sizin
Bana bak.
istiyorsunuz?
için diyorum.
Nur Hanım şunu mu demek istiyorsunuz?
Hayır, ben böyle çok mutluyum.
Yani yemek yapmayı beceremediğiniz gibi makyaj yapmayı da beceremiyor diyorsunuz.
Mahsun sen de iyi fiştekliyorsun ha.
<laughs>
Ben görmedim, ben görmedim.
Yapmayın ya. Sen hiç o toplara girme bence. Erkek olarak uzak dur bu muhabbette.
Evet, evet.
Sana patlar.
Mahsum Bey.
İhale sana kalır söyleyeyim. Ben tecrübelerime dayanarak konuşuyorum.
Mahsum Bey. Ben görmediğim, tatmadığım yemeğe yorum yapmam. Ama kamerada daha güzel çıkın diye dedim.
Orucunu gördüm diyorsunuz ama.
Çok
<laughs>
Kendiniz bilirsiniz.
teşekkür ederim. Siz beni düşünmeyin lütfen. Siz afiyetle yemeğinizi yiyin, yorumlayın.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Benimle uğraşmayın. Benimle ilgilenmeyin.
Uğraşmıyorum, sizin iyiliğiniz için diyorum.
Bana bakmazsanız rujumun taştığını
Bakmak zorundayım.
Nasıl bakmayalım, orada böyle obje
bak neden zorundasınız ya?
Tamam, böyle oturuyorum o
gibi duruyor.
Böyle bir kural kaide mi var Nur Hanım?
zaman. Duruyor. Paravanı kapatabilir miyiz Zuhal
Bakmayın bana.
Obje gibi duruyor
Hanım?
Paravan geçti artık.
orada böyle, obje gibi duruyor.
Ya ben rahatsız olduğum bir şeye dönüp bakmam şahsen.
Nasıl bakmayayım?
Ama tam karşında ya.
Bakmasın.
Bakma.
Yemeğine odaklansın.
Nereye bakalım acaba?
Bakmasın.
Rujunuz yamuk ama.
Şeye bakın, Mahsum Bey'e bakın.
Acaba nereye bakalım?
Bir şarkı söyleyin lütfen siz de.
Rujunuz yamuk ama. Zaten Mahsum Bey de şarkı söylemeye gelmiş. Siz de kendini göstermeye.
Tabii tabii, o da zaten şarkıcı mı, yarışmacı mı belli değil.
Ya yapamadığınız makyajı göstermeye
Eminim, bak
Ay hala
gelmişsiniz siz de.
gene de.
makyajdasınız. Diyorum ki Nur Hanım buyurun gelin silin.
Ama ben
Ama yamuk.
Çok.
Ben neden siliyorum sizin yaptığınız hatayı? O zaman mutfağa da beraber girip beraber yemek hatalarınızı düzelteyim.
Niye beraber girelim? Ne münasebet.
Rujunuzun yamukluğu beni rahatsız ediyor.
Sizin de duruşunuz beni rahatsız ediyor halde.
Allah Allah.
Öyle mi diyeyim yani?
Yapacak bir şey yok. Gayet de güzel duruyorum.
Yo, nereden biliyorsun? Gel buradan kendine bir bak bakalım nasıl görünüyorsun.
Bakıyorum. Gayet de güzel görünüyorum.
Nasıl bakıyorsun buradan?
Gayet de güzel görünüyorum.
Aa.
Çekemiyorsunuz.
Sabah aynaya bakmıştır mutlaka.
Kesinlikle çekemiyorsunuz.
Neyse herkesin kendi tercihi tabii ki.
Nur Hanım, Kumsal Hanım rujla ilgili yorum yaptı. Çünkü Bence de şık değildi. Daha şık bir ruj yapabilirdi. Ve dudaklarını ta şuraya kadar ruj çekmiş falan. Yani dudaklarını göster. Niye boyayı gösteriyorsun ki?
Bu arada ben Kumsal Hanım'ın rujundan çok rahatsız oldum. Kendisine belirttim. Hani onu kendisi için belirttim aslında. Kameraya güzel çıksın dedim. Ama kendisi geldi bana hadi sen sil rujumu diye lalibali hareketler yaptı. Arkadaş mıyız biz? Hayırdır?
Yani o zaten gösterişe gelmiş. Yemeklerini asla değil. Bir anlamadım yani ya. Bir kendini bir gösterme. Şöyle bir havalı havalı. Zaten onun menüsü de fıştır. Bence benle hiç kimse aynı yerde kaşık atamaz.
Nur Hanım bugün rujuma kafayı takmış. Rujunda rujun, rujunda rujun. Ben böyle bir kadınım. Rujumu nasıl sürmek istersem öyle sürerim. Nur Hanım size ne bundan?
Burada bir yarışmacım iki ürünü de hayatında ilk kez yemiş.
Evet.
Şimdi bu ön yargıların, o yemeklere olan yaklaşımın puanını değerlendirmeni etkiler mi? Bu yarın bir gün size de olabilir.
Tabii ki.
Hepinizin menüsüne bak, deniz ürünleri, böcek kısmını falan sevmiyor anladığım kadarıyla. Enginarı sevmiyor. Yarın bir gün diyecek ki ben ağzıma pırasa sürmem. Mesela bu başkası da olabilir. Şimdi siz de öyle bir yemek yapmışsınız. Şimdi bir insan sevmediği bir şeyi de çok böyle yani aa çok güzel olmuş da demez. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. İster istemez bir mesafen oluyor o yemeğe. İstemeye istemeye yediğin şeyden ne zevk ne keyif alacaksın. Şimdi o da önemli. Değil mi Sabriye?
Doğrudur.
Şimdi sen bizi anla, biz de seni anlamaya çalışalım. Ortak bir noktada buluşalım. Değil mi Reşit? Şimdi senin iki tane ürününü zaten ilk defa yemiş.
Evet.
Ben diyorum ki bu puanlamasını ne kadar etkileyecek?
Evet Zuhal Hanım.
Objektifliğini etkiler mi? Yarın bir gün bir yarışmacıda da mesela bakla ağzına sürmez, bakladan fava yapacak, getirecek. İyi dersin, puan vermezsin. Ben oradayım açıkçası. Tabii ki bir de ortak yorumlara, yani herkesin konuştuğu, asla bu arada da humus öyle parçalı yapan var diye bir şey yok.
Zuhal Hanım ben şunu söyleyeyim. Mesela ben hayatımda ahtapot yememiştim.
Öyle mi?
Tabii.
Olabilir canım.
İlk denediğimde çok lezzetli ve çok hoşuma gitti. Şimdi devam ediyorum. Yani en az da evet Reşit Bey öyle bir şey sunmuş olsaydı hanımefendi devam ederdi ona.
Ha ne güzel. Ha güzel yapsaydı diyorsun.
Tabii.
Sever miydi acaba bilmiyorum ki.
Şu an ben humusu çok seviyorum. Ben sürekli de yapıyorum.
Yok yok, karidesi diyor.
Karidesi yok.
Sevmezdin. Bak sevmem diyor işte, sıkıntı orada.
Hiç ben yapmıyorum.
Yani allayıp pullayıp ne yaparsa yapsın sevmiyor.
Belki birkaç defa deneyimleseniz sevebilirsiniz.
Yok. O görüntüsü bile yok.
Jumbo karidesi sever miydi acaba?
Sen Reşit değil de başka git normal yerde beğenirsin. Reşit yapamamış yani.
Ha ondan diyorsun.
<laughs>
Bir kere daha bir şans ver diyor Mahsum karidese.
Şans vermemiş.
Belki bir yerde yersin.
<laughs>
Tabii canım be.
13 seneden beri hiç şans vermedim.
Aa bak bunu böyle demin dediler ya güveçte tereyağlı acılı macılı yapıyorlar. Belki öyle hoşuna gider acılı macılı.
Öyle deneyebilirsiniz, evet.
Öyle dene. Sen acı seviyorsun. Biraz acı da gider.
Ben acı bol. Çok acı seviyorum.
Sen de seviyorsun acı. Dün gördük katıklı ekmeği yaptığın yorumda.
Ben öyle.
Bu ne salatası? Roka salatası değil mi?
Roka salatası.
Evet.
Evet.
Başka bir şey yok değil mi belirttiği bir şeyi? Domatesi normal klasik roka salatası. Ispanaklı mantarlı somon geliyor ve baby patates.
2,5 saat ona nasıl ayırmış ya? Helal olsun, yetiştirmiş.
Sizin gibi hamur mu açmam gerekiyordu Sabriye Hanım?
Keşke açaydınız.
Bakar mısınız? Reşit Bey, bunları niye temizlemediniz?
Evet evet,
Hepsini bana verdiniz.
Ne var ne var?
içerisinde çok fazla
Evet
Sapları mı
Yani bakar
var.
var?
mısınız?
saplar var.
Aha, evet çok
Evet.
Sapların tamamı bende ama yani.
var ya. Evet evet var.
Evet, bayağı saplı.
Bir de bu çok beklemiş herhalde. Salata sönmüş, evet.
Sünmüş mü?
Daha yeni koydum sosunu. Sünme ihtimali sıfır.
Reşit'im bir gel, kendin bakar mısın? Bir gelir misin?
Tamam, gelince baksın. Şimdi yemek servis ediyor. Ne zaman koydun sosunu Reşit?
Şu an koydum Zuhal Hanım.
Şu an koymuş.
Evet.
Rokaları çok mu sıktın, çok mu yıkadın?
En baştan sirkeli suya koydum, beklettim.
Ne kadar bekledi?
Çok beklediyse böyle oluyor.
1,5 saat.
Bir de bıçakla kesmişsin galiba.
Oo.
Bıçak izleri görüyorum.
Evet, bıçakla kestim Zuhal Hanım.
İşte ondan.
Saplarıyla beraber atmışsınız içerisine.
Saplarıyla beraber içine atmadım. Dikkat ettim aslında ama kaçmış olabilir. Sizin de gününüzde kaçacak.
Şuraya bak, salataya bak. Bir de zaten komple salata da salata, salata da
Sap yediriyor bize.
Mahsum Bey, siz fazla Kumsal Hanım'la konuşmayın.
salata, salata salata.
Etkileniyorsunuz ya.
<laughs> O da doğru.
Etkileyebilir falan.
Ben etkileyebilirim bence ya.
Ama dün etkilenmişsiniz.
Oo.
Ben kimseden etkilenmem de. Yani salata genel anlamda saplı olmuş. Bana
Etkiledim bak, etkiledim demek ki.
Şuna bir nar koyaydın.
evet, nar çok yakışırdı.
Şuna biraz parmesan, ceviz, kuru
Bir ceviz serpeydi.
Evet, ceviz de isterdim.
domates. Bir
Mor soğan.
Evet, güzel olurdu.
mesela. Bir zenginleştirseydin şu salatayı be
Mor soğan çok yakışır.
Bir de ekşi olarak bir tık üstü
Reşitçim.
Bir de eşki olmuş,
olmuş. Evet.
Aslında
evet eşkili olmuş.
Ben ekşi severim bu arada.
salata en kolay yemek olarak şey ara sıcak olarak görünüyor ya.
Evet ama bir tık.
Bence en zor ara sıcak salata. Yani
Ara sıcak mı salata?
Ara sıcak mı salata?
normalde işte
Salata ara sıcak.
Yemek bilgisi olmadığını yine kanıtladı
yok değil yani yemek yani. Ya yemek bilgim var.
Eşlikçi ya.
Mahsum Bey.
Şimdi bakın sizin yok bence yemek bilginiz de. Şimdi bunu yaptığınızda işte dediğin gibi yani bunu ne kadar şey, ben 50 çeşit salata yedim.
Ara sıcak diyen sizsiniz.
Bu salata değil bence ya.
Benim salatamla asla değil.
Ya bu salata değil yani.
Reşit Bey'e yaparsınız yorumunuzu.
Değil.
Ama sizinki de mevsim salataydı. Bundan bir farkı yoktu. Karıştırmamıştınız bile. Tadı, tuzu, limonu.
Ben o şekilde sunmak istediğim için sundum.
Ama sundunuz işte. Biz onun tadını alamadık bile.
Karıştırabilirdim de. Şöyle bir karıştırıp da önünüze de koyabilirdim.
Keşke karıştırsaydınız.
Yok, karıştırmaması bence daha iyi olmuş. Ne güzel işte.
Onun tadını, tuzunu, lezzetini bir alabilseydik.
Müsaade.
Kumsal Hanım, o salata dünkü salata mı bugünkü salata mı?
Somonlar geldi.
Yorum yapmak istemiyorum Mahsum Bey.
Tamam.
Siz benden etkileniyorsunuz.
Pardon.
Teşekkür ediyorum.
Siz benden etkileneceksiniz bugün.
Yok yok, size yorum yapmayacağım artık.
<laughs> Tamam.
Ha, ben yatağı yapacaksın ıspanağı zannettim. Sen üstüne koymuşsun sos gibi. O da olur.
Evet Zuhal Hanım.
Bu ergen patates olmuş. <laughs>
Keşke yetiştirebilme imkanım olsaydı.
Patlatıyorlar ya çatlak patates gibi.
Evet, daha minik oluyor ya Zuhal Hanım. Baby patatesler.
Ama yok, baby ama ya bu.
Yani bilemedim.
Bir tık büyük bir adult'a doğru gidiyor.
Ergenliğe doğru gidiyor.
9 aylık baby.
Ama yani çok küçükleri yok muydu? Daha küçükleri yok muydu? Ha, yokmuş bana.
Yoktu Zuhal Hanım, bulamadım.
Ama gene de çok büyük diye bize baby patates diye kumpilik patates koyan oldu. Onu da söyleyeyim yani. Gene buna şükür.
İçecek alabilir miyiz? Sormadınız ama.
Evet.
Tabii.
Ben de bir soru alabilirim.
Ne içerdiniz?
Neyiniz var?
Kola var.
Olur, kola alabilirim.